Evet. İnanılmaz bir manzara. Şu anki bakış açımda hem çan var. Bakın tam şu istikamette. Burası da Bayramiç Barajı ve tam şurada da Bayramiç kalıyor. Aynı açıda hepsini görebiliyorum. Zirveden de tam körfezi komple görebiliyoruz. Birazdan onu da kaydedeceğim. Süper yerler ya. Tırmanmaya devam. Henüz zirve. Evet.
Bak buradan çok güzel kayıyoruz bence.
Tabii tabii tabii. Zikzak çizerek çıkmışlar. Önümüzdeki ekip haliyle.
Şahane manzaralar.
Uçaktan
Evet. Geçen yıl tam gördüğünüz karşı tepeden tırmanmıştık. Şu an bilmiyorum ekrana yansıyor mu ama bir kısımda çok az çığ gerçekleşmiş. Çok az bir kar aşağı doğru hareketlenmiş. Küçük bir mola verdik. Zirveye yakın bir noktadayız. Arka tarafımız zirve, görünen kısım ekranda. Bize eşlik eden ormancı abiler de var. Atıştırmalıklar. Biraz enerji lazım tabii.
on yedi Mart iki bin on dokuzda Çanakkale on sekiz Mart Zaferi şehitlerimiz için bir kez daha geldik Kaz Dağı zirvesine. Çok acıktık, gelir gelmez bir şeyler yedik. Şu an arkadaşlar hala bir şeyler yemeye çalışıyorlar. Birazdan merasimimiz olacak şehitler adına. Şu an değil. Evet. Şöyle faaliyeti çekmeye çalışayım. Yanımızda getirdiklerimizi yedik. Çok keyifli, çok huzurlu. Ve böyle bir anlamı olması ayrıca güzel. Bakın. Burası Körfez, Ege Denizi. Edremit Körfezi. Bilmiyorum ne kadar görebileceksiniz ekranda ama şahane bir şey. Sağ tarafımızda Babadağ var. Ee, o radar top gibi görünen şey Babadağ'ın zirvesinde bulunan radar. Karşımızda görünen tepe buranın en yüksek zirvesi, öyle hatırlıyorum. iki bin yedi yüz yetmiş altı metre civarında olsa gerek. Tam şu tepe. Adını unuttum şu anda.
Bu tarafa tekrar gelelim. Rüzgar var, biraz ses geliyor olabilir size. Harici mikrofon olmadığı için. Evet. Şu istikamette ben şu anda görebiliyorum. Çan var. Şöyle bakın. Tam şu hizada Semadirek Adası var. Topraklarımıza ait değil orası. Ama buradan orayı görebiliyoruz. Aşağımızda Bayramiç Barajı var. Bayramiç hemen onun solunda. Şöyle sol tarafa doğru baktığımızda Ezine Ovası ve Ezine'yi görüyoruz. Şahane manzara. Arkamız Körfez. Mükemmel. Bu da zirveyi temsilen taşımız. Evet Semih, neler söyleyeceksin? Bu anlamlı günde geldik buralara.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş günü daha sonrası verilen mücadeleye anmak için, mücadeleyi anlamak için Kaz Dağı Zirve tırmanışını gerçekleştirdik. Şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhları şad olsun.
Amin. Şahane.
Değerli arkadaşlarım, on sekiz Mart e, Çanakkale Zaferi iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında Osmanlı ordusunun Avrupa devletlerinin ortak donanmasına karşı kazanılmış tarihimizdeki en önemli deniz zaferlerinden bir tanesidir. yüz dördüncü yılını bu sene kutluyoruz. Bu zaferle birlikte ulusumuzun ve ülkemizin önü açıldı, Cumhuriyet'in yolu açıldı. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide de taçlandırılarak bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni dünyaya ilan etmiş olduk. Dolayısıyla şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş olan tüm askerlerimiz, kardeşlerimiz, ülkesi adına canını, malını esirgememiş tüm yurttaşlarımız için bir dakika saygı duruşuna, devamında İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! İstiklal Marşı. iki, üç, dört. Sesimiz çıksın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, herkese teşekkür ediyorum. Büyük bir anlamlı yürüyüşe katıldığınız için.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
İnşallah gelecek yılda buluşmak üzere. Herkese tebrik ediyorum. Bu güzel yürüyüşü tamamladığınız için. Başta Kayseri'den gelen misafir arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
İnşallah biz de Kayseri Erciyes'te sizinle beraber zirvede buluşmak üzere.
Bekliyoruz. İnşallah hocam.
<laughs> Müthiş. Şahane. <laughs> Benimki çok hızlı kaydı.
Hadi. Yürü.
Süper.